Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Garden of Banban'ın birincisini oynayacağım. Şimdi yeni oyun diyoruz. Başlıyoruz. Çocuk sesleri geliyor lan. Tamam. Geçelim burayı. Hop. Hiçbir şey de ayarlamadım. Neyse. Bir şey olmaz ya herhalde. Bence çok iyi, hiç kasmıyor. Şimdi lan. Oha, sen ne oldu? Bekle dur, ben oyunu biliyorum. Şimdi eyle. He, koşma tuşu da var. Hadi speedrun. Ya alsana şunu. Almak çok zor. Küçükler yani. Bir gel artık, kafa atacağım. İçinden geçiyorum. Ne yazıyor? Creativity araya. Git. Git koçum git. Oraya lan oraya. Dön dön dön. Tamam, tuşları öğrendiğimize göre. Dön dön dön. Benim yapmak istediğim bir şey var. Her zaman yapmak istiyorum. Gel. Çabuk git. Çabuk onun kafasına git. Lan gitsene ona. Ya. Abim karanlık karanlık, ben çok korkarım böyle. Açın şunu bir. Oh. Bu arada 6 tane yumurta yemem bulabilirim ben. Bir. Dur dur dur. Hocam ben şuna binmek istiyorum. Okey. Ball pit closet. Ben anlamadım. Vallahi anlamadım. İngilizce ya bu. Dur. Burada yoktu galiba.
Herhalde bu beşincisi. Şu da altıncısıdır. Herhalde. İnşallah. Çünkü diğerinin nerede olduğunu hatırlamıyorum. Değil mi? Bak sayalım. 1 2 3 4 5. Ha, daha önce bir tane vermişim, onu görmemiş. Ben gel artık. Şuradan eğilip geçsem. De olmuyor ki, oyunda da eğilme tuşu yok. Bu oyun çok hızlı bitiyor ya. Neyse, sonuçta ikincisi var. Onu da herhalde bir 3 bölüme bitiririm ya. Ne oldu oyunu? Ben... Lan gelsene. Gel şuraya şuraya. Heh, kır camı kır camı kır camı. Ha, kafama attım lan. Kafama attım ya. Kafa attım. Kardeşim gider misin? Tamam, bunları aldık. Çok saçmaydı gerçekten. Ya bu bir şey yazıyor kağıtta da okumaya gerek yok. Bu kim? Hemen hemen söyleyeyim bakalım bu kim bileceğiniz. Burada yazıyor zaten, Opila Bird diyor. O plan ne anlamadım. Bir şeye koşuyor ama o planın opera. O. Ha evet, Space'le jumplıyor. Ne? Space'le jumplıyorum ne, bir dakika. Ben bunu unutmuşum. Ölmek istemiyorum. Burada da ölen de ne bileyim yani. Hadi ama dostum. Hadi lan. Abi çok korkuyorum abi. Abi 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 abi. Abi vallahi gitmek istemiyorum abi. Abi özür dilerim abi. Abi abi özür dilerim abi. Abi abi. Ben buradan atlasam. Hep var ya, şunu yapmak istemişimdir. Dur, bu kırmızı zaten. Ya yarım saat uğraşacağım şimdi.
Bu da turuncu. Turuncu olduğu anda yeşil olduğu için gözükmüyor tabi. Aldık geliyor. Sıçtık. Sen nasıl yaptın? Nasıl bastın? Sen burada bekle. Gelme lan. Ya bu sayılmaz ama ya. Vallahi sayılmaz ya. T, H, T. Rastgele harfler gösteriyor. Lan bu şimdiden geliyor. Ben bastım ya yere. Heh, tamam. Demek ki uzak duracağız. Oradan da jumpscare atabiliyor. Kafana atarım ben drone'u. Bu drone'a bir isim lazım. Şimdi düşünemem ama. Şimdi hemen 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 hemen. Lan! Mal! Lan az kalsın geliyordu. Yine çıkarsın şuradan, merak etme. İnşallah çıkamaz. Ama çıkacak. Bir dakika. Şuna vurursa sallanacak mı? Çok merak ediyorum. Sen ne yapıyorsun? Hadi. Lan şuraya gelsene. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına? Son şeylerimizi de yapalım. Ve oyunumuzu bitirelim. Ben hemen çok hızlı bitiriyorum. Abicim şuraya bas abi. Abiciğim. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Dın dın. Hadi ya. Dın dın. Hadi oğlum. Heh. Dın dın. Dın dın. Düşmem inşallah şuradan.
Düşmüyor musun? Sen de benimle gel. Seni istiyorum. Ya eyvah, yeşil gelecek abicim. Ben şu kenarda bir köşede bir yerde inebilir miyim size zahmet? Yani şurada ekstra bir kat falan olsa ben oradan insem gitsem. Evet şimdi. Abiciğim beni arkama dönüyor. İçindeyim adamın. Heh, tamam bitti. Arkadaşlar ikinci oyun. Bunun devamı ikinci oyunda valla. Bedava yüklerim. Şey hadi ama. Ha. Pekala. Garden of Banban 2. Bu nasıl ses? Hayır hayır hayır. Bunu ise hayır. Hayır, tamam. Ben bakarım ama bu ne? Oyuna dön, evet. Geri gidelim. Yeşil, beyaz, kırmızı, pembe, mavi ya da morumsu bir renk ve turuncu. Turuncu. Burada olmayan var. Bu, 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 be, bu ve bu. Aslında bu resimde falan var yani. Neyse. Aslında hepsi var. Yani resim olarak hepsi var. Bir dakika, kapatışı yapmadım. Ne çıkması? Bu videoluktan bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.